Hoş geldin dayıcım. Ben Filmci Dayı. Bugün sizlere iki bin on altı yılında gösterime girmiş dört korku filmi önerisinde bulunacağım. Dilerseniz hiç zaman kaybetmeden hemen filmlerimize geçelim. İlk filmimiz yönetmenliğini Feda Dederiz'in üstlendiği, benim de çok sevdiğim filmlerden biri olan, sizleri gerim gerim gerecek Don't Breathe, yani Nefesini Tut. Bir grup genç daha iyi yaşam koşullarına sahip olmak için hırsızlık yapmaya karar verir. Kör bir adamın evine girerler. Kolayca kaçacaklarını düşünmektedirler. Lakin işler işte planladıkları gibi gitmez. Kör ev sahibi düşündükleri gibi olmadığını, sert bir kayadan farksız olduğunu gençlere gösterir. Gençler evden kaçabilmek için amansız bir mücadeleye girerler. İkinci sıradaki filmimiz Lights Out, yani Işıklar Sönünce. David Sandberg'in iki bin üç yapımı üç dakikalık kısa filminden uzun metraj uyarladığı bu filmde başrollerden biri Teresa Palmer. Rebecca, çocukluk kabuslarından uzaklaşmak için evden ayrılmıştır. Ancak küçük kardeşi Martin de aynı ürpertici olayları yaşamaya başlar. Işıklar söndüğünde beliren gizemli varlığın çocukların anneleriyle tehlikeli bir bağlantısı vardır. Rebecca, kardeşini korumak için bu doğaüstü tehdidi çözmeye çalışır. Üçüncü sıradaki filmimiz Split, yani Parçalanmış. Psikolojik korku türündeki bu filmin başrollerinden biri James McAvoy. Kevin, yirmi üç farklı kişiliği olan çoklu kişilik bozukluğuna sahip bir adamdır. Ancak içindeki karanlık ve tehlikeli yirmi dördüncü kişilik yavaş yavaş kontrolü ele almaktadır. Bu kişiliğin etkisi altında üç genç kızı kaçırır ve onları bodruma hapseder. Kızlar hayatta kalmak ve kaçmak için Kevin'in iyi niyetli kişilikleriyle iletişim kurmaya çalışırken tehlikeli kişiliği uyandırmamaya dikkat etmek zorundadırlar. Dördüncü ve son filmimiz zombi seven dayılarıma gelsin. Train to Busan, yani Zombi Ekspresi. Güney Kore'yi kasıp kavuran ölümcül bir zombi virüsü Seul'dan Busan'a giden trende dehşet saçar. Yolcular her an zombiye dönüşme tehlikesiyle yüzleşirken hayatta kalmak için zamana ve korkularına karşı amansız bir mücadele verir. Bugün sizlere yapım yılı iki bin on altı olan dört korku filmi önerisinde bulundum. Mısırlar patlasın, ekranlar çatlasın. Görüşmek dileğiyle dayıcım. Hoşça kal.